Ya şike soruşturması gibi bir soruşturma yürümüyor maalesef Fuat Bey. Yani bir şeyler yapıyorlar ama sanki savcı kendisi de ne yaptığını bilmiyor gibi. Federasyondan bazı listeler geliyor. Federasyon kendisi idari bir soruşturma yürütüyor. Orada elde ettiği bilgileri savcıya gönderiyor. Savcı da bu bilgilerin üzerinden aslında hukuken tutuklaması mümkün olmayan suçlarda farklı suç maddeleri adı altında bu şahısları tutukluyor. Yani öyle ilginç bir şey. Enteresan isimler var gözaltına alınan. Hem daha önceki aşamalarında hem bugünkü dalgada hem işte saraya yakın olarak siz de girişte bahsettiniz. Saraya yakın olduğu bilinen şahıslar var gözaltına alınan. İşte daha alt kademede hakemler, futbolcular, bazı kulüp yöneticileri de var. Muhtemelen savcı ne yaptığının farkında değil. Federasyon bir şeyler yapıyor, savcılığı yönlendiriyor. O da kamuoyunda çok güzel ses geliyor. Kime neye hizmet ettiğini belki de çok bilmeden bir soruşturma yürütüyor.
Burayı biraz açar mısınız? Yani kime neye hizmet ettiğini derken, yani bu savcının başına mı patlar bu soruşturma? Biraz fazla mı ileri gitti sizce, ne dersiniz?
Yani bir kere e, hukuki olarak bakacaksak Fuat Bey, ortada suç yok. Yani savcı açısından suç yok. Yani bir futbolcunun ya da bir hakemin bahis oynaması idari olarak suçtur. Hiçbir futbolcu bahis oynayamaz. Yasal site de olsa devletin izin verdiği siteler var ya da yurt dışından yönlendirilen yasa dışı siteler var. Onlarda da olsa oynayamaz. Oynarsa futboldan men edilir. Fakat adli olarak savcılık açısından bir hakemin bahis oynaması suç değil. Futbolcunun oynaması da suç değil. Yasal sitelerden bahsediyorum. Hani yurt dışından yönlendirilen yasa dışı sitelerde oynarsa o zaman savcı para cezası verir. Ama yasal sitelerden oynuyorsa savcı karışamaz. Bir hakem gidip devletin izin verdiği sitelerde ben bahis oynuyorum derse savcı karışamaz. Yani vatandaş gibidir bu durumda. Fakat savcılık makamı ne yapıyor? Federasyon listeye gönderiyor. Türkiye'deki yasal bahis sitelerinde hesabı olan isimleri tespit ediyor yaptığı yazışmalarda. Oradan elimine ettikten sonra listeyi savcıya gönderiyor. Savcı bunları gözaltına alıyor. altı bin iki yüz yirmi ikiden dolayı tutukluyor. Farklı bir, yani bahis oynamaktan değil, sporda şiddet yasası var. Ee, işte siz bir taraftar mesela sahaya bıçak atarsa bu sporda şiddete girer. Veya burada şöyle bir zorlama olabilir savcı açısından. Bahis oynayan hakemin ya da futbolcunun orada maç sonucunu etkilediği yönünde bir tespitte bulunursa o zaman altı bin iki yüz yirmi ikiden dolayı müsabaka sonucunu değiştirmek iddiasıyla bu şahıslar hakkında bir soruşturma yürütebilir. Fakat bahis oynamak başlı başına sen vay efendim maç sonucunu etkiledin, değiştirdin demek için yeterli bir done değil. Yani bundan yola çıkarak bu insanlara, hakemlere, futbolculara her neyse sen maç sonucunu etkiledin diyemez hiçbir savcı. Bunu diyebilmesi için bir kere canlı soruşturma yürütmesi gerekiyor. Fakat bu şekilde yürütülen bir canlı soruşturma da yok. iki bin yirmi beş Nisan'da başladığı söylendi bu soruşturmanın. Savcılık kendisi açıklama yaptı, tarihi söyledi. Soruşturma kapsamında bahis oynayan kişileri takip altına alması gerekiyor. Hem fiziki olarak takip etmesi gerekiyor, hem, e, ortam dinlemesi, telefon dinlemesi gibi teknik imkanları kullanıp Bahis oynayanların aynı anda maç sonuçlarını da etkilediğine dair deliller bulması gerekiyor. Bu şekilde bir iddiada bulunabilmesi için. Yoksa sen bahis oynadın, senin hesaplarında işte bazı enteresan şüphe çekici hareketler var diyerek bu insanlara sen müsabaka sonucunu etkiledin diyemez. Kaldı ki mesela bugün Ahmet Çakar da gözaltına alındı. Yani Ahmet Çakar bahis oynayarak maç sonucunu mu etkilemiş oldu? Hani bu şahıslar bir mafya grubunun spor camiası içerisindeki uzantıları ise Fuat Bey, diyelim ki bir mafya grubu bahis organizasyonu yapmış.
Evet.
Maçlardaki sahaya çıkacak hakemleri ve futbolcuları önceden ayarlamış. Tehdit yoluyla ya da menfaat vererek, oradan elde ettiği gelirden pay vererek ayarlamış. Hakeme diyor ki sen X maçta hafta sonu maça çıkacaksın. Kırmızı kart ver ilk yarıda ev sahibi takım aleyhine. Bunu yaparsan sana para vereceğim demiş. Böyle bir organizasyona girmişlerse savcının burada da bu organizasyonu delillendirmesi gerekiyor. Yani bu yönde delilleri ortaya koyması gerekiyor.
Delil yok diyorsunuz.
Tabii bunun için de dediğim gibi telefon dinlemesi, fiziki takip, ortam dinlemesi gibi ekstra delillere ihtiyacı var. Fakat hiçbir teknik takip çalışması yok. Bu soruşturmada öyle bir şey yok. Kaldı ki gözaltına alınan herhangi bir mafya olduğu ortaya konan bir şahıs da yok. Bir şüpheli de yok ortada. Dediğim gibi yasal olarak sınırlarını aşıp normalde bahis oynayan kişileri soruşturamaz. Bu yasal hakkıdır her vatandaşın, hakem bile olsa savcılık açısından. Bunları gözaltına alıp farklı kanun maddesinden dolayı tutuklamaya sevk ediyor. Farklı kanun maddesinden dolayı tutukluyorlar Fuat Bey.
Mustafa Bey'in anlattıkları normatif bir hukuk devleti için geçerli. Ama bizim ülkemizde hiçbir delile, hiçbir şeye gerek kalmadan, mesela ben size şunu söyleyeyim. Ahmet Çakar'ı eğer içeri attırmak yönünde bir irade varsa onu Cumhurbaşkanı'na suikaste bağlayabilirler yani. Bu kadar e, yoruma, efendim, manipülasyona dayalı bir hukuk düzeni var. Yani e, bunu en iyi Doğu Perinçek ifade etmişti. Hukuk siyasetin köpeğidir demişti. Çok çok e, hicap duyuyorum bunu söylemekten ama Türkiye'de maalesef e, adalet siyasetin e, sadık bir e, evcil hayvanına dönüşmüş durumda. Hadi öyle diyeyim yani. E, bunu şeyden e, borç alarak söylüyorum. Perinçek'ten. Şimdi sonuçtan suça gidilebilir. Yani hesap hareketlerine bakarak bir takım ters şeylerin döndüğünü anlayabilirsiniz. Ama burada hani o kadar büyük bir çuval hazırlanmış ve o kadar çok şey atılmış ki belli ki çok gürültü ve sansasyon getirmesi, yani gürültü çıkarılmak isteniyor. Ben bu gürültünün arkasında e, bugünkü e, çıkarılan e, işte yasa tasarısından tutun da bilmem e, İmralı görüşmelerine kadar pek çok şey. Yani ben bu tür gürültülü <clears throat> olaylarda zamanlama manidar cümlesine takılırım. Mustafa Bey'in söylediği çok doğru bir şey var. Aslında bir ara hatırlıyorsunuz yani sahte diploma çetesi diye bir şey vardı. İnanılmaz büyük bir kıyamet koptu.
Evet.
Şu anda galiba o da tutuklu kalmadı o davada yani.
Ne oldu? Evet.
Bu işte de böyle olmasından ben çekiniyorum, açık söyleyeyim size. Ki söylediğiniz gibi yani işte şeyi e, skoru etkileyerek maçın sonucunu bilmem ne. Yani olması gereken şeyler olmadan direkt savcılığa gidiyor şey. İşte polis soruşturması yok, teknik takip yok, suçların delillendirilmesi yok, yok oğlu yok, hiçbir şey yok. Fakat ne yapıyorlar? E işte senin hesabında hareket var. Zaten federasyonun da bize bildirdi. Kusura bakmayın da federasyon şaibeli.
Evet.
Federasyon Başkan Yardımcısı herhalde Mustafa Bey iyi hatırlayacaktır.
Mustafa, Mustafa Bey soracağım onu, evet.
Mustafa Bey iyi hatırlayacaktır. İspatlanmış bir e, işte şike soruşturmasında e, sabıkalı biri.
Bu sporda bahis soruşturması da yine bu eksende e, sürüyor. Tabii gündemi değiştirmek gibi çok farklı e, şeylere de bunlar açısından hizmet ediyor ama spor camiası milyarlarca liranın döndüğü bir camia Fuat Bey.
Evet.
İşte bu transferlerde dönen paralar, menajerlik ücretleri, reklam ücretleri falan derken şu anda e, federasyon başkanı liste gönderiyor, savcı onları tutukluyor. Bu e, nasıl ki Gezi Parkı davasını düşünürleri makas altına alıp susturmak için kullandılar. İşte şu anda dizi oyuncularının üzerine gidiliyor uyuşturucudan dolayı. Dizi oyuncuları gözaltına alınıyor. Kullanıcı oldukları iddiasıyla. Sonra spikerler bugün gözaltına alındı. Onlar susturuldu. Futbol camiasını kontrol altına almak için de bu şekilde bir şike bahis adı altında bir soruşturma başlattılar. Şu anda spor camiasında çok kirli bir camia. İstedikleri her kulüp başkanını, bu Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'la dahil, her yöneticiyi, her hakemi, her futbolcuyu gözaltına alabilecek bir soruşturma var önlerinde.
Son dönemlerde e, tribünlerde e, mesela çok enteresandır. Biraz da bu e, mafyada, futboldaki mafyalaşmayla ilgisi var. Kulüplerin, özellikle büyük kulüplerin taraftar gruplarının liderlerini cinayet işletmeye başladılar. Hı hı. Yani yine o bahsini ettiğim Fortex kanalında vardı onlar. Çok korkunç böyle infazlar oldu. Bunların içine işte o Casper'lar, Dalton'lar bilmem neler bile bulaştı. Şimdi özellikle son dönemlerde stadyumlarda bir takım kontrol dışı tezahüratlar başladı. Kontrol dışı. E işte bunda e, Ali Ali Koç da bu işten şikayetçiydi. İşte Saray da şikayetçi. Çünkü onların aleyhine de bir şeyler yapılıyordu. E, bu anlamda ben hatırlıyorum, yani bu işi küçümsememek lazım. İşte Pinochet mesela, Pinochet'i götürmeye, düşürmeye giden süreç tribünlerde başladı. Tezahüratlarla başladı.
Onun için mi Türkiye'de bu taraftar ve e, kulüpleri kontrol çabası var?
Yani evet, bu, bu çok bu çok önemli bir şey.
Hı.
Bedava biletten tutun da işte bu taraftar derneklerini kontrol etmeye kadar bu çok önemli bir şey. Ben bu işin belki de böyle bir yönü de olabileceğini düşünüyorum. Futbol kulüplerine biz sizi işte sizin tribünlerinizde bizim aleyhimize çok fazla ses çıkarsa böyle işte iki tane üç tane şimdi biliyorsunuz yani bu şey ByLock'ta çok benzeri vardı. Bir Excel dosyasını isminizi ekleyince bitiyor.
Bitti.
Yani git derdini Marko Paşa'ya anlat yani.
Marko Paşa dinlerse.
Burada da listeye eklediği an federasyon başkanı bitti iş.
Akın Gürlek İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bu konuda bir röportaj verdi Yeni Şafak'a. Orada dedi ki operasyonu genişleteceğiz. Çok yer, iyi yerlere, yani çok böyle derinlere gideceğiz ve orada bir spor yorumcusu eşi üzerinden bahis oynuyor, onu da alacağız dedi. Ahmet Çakar'mış o. Ahmet Çakar'ın eşi de yurt dışına çıkmış bu arada. Ahmet Çakar da iki gün önce işte bahis mevzuları çok kötü falan diye böyle kendini kurtarmak için açıklamalar yapıyor. Ya bir savcı çıkıp bunu söyler mi? Hani buradan başlayarak size sormuş olayım.
Yani e, Fuat Bey tabii konuya e, başlarken Akın Gürlek ismini kullanmamız zaten olayın hukuk dışında çok farklı sahiplerle yürütüldüğünü söylemek açısından yeterli. Dolayısıyla Akın Gürlek'in yaptığı veya yapmadığı bir açıklama çerçevesinde bir süreci yasal zeminde değerlendirmek bence önce hukuka yazılı kanunlara hakikaten ciddi bir hakaret olur. Çünkü böylesine bir garabet hukuki bir zeminde değerlendirmeye çalışmak bence dediğim gibi yani hukuku, hukukçu kimliğiyle e, avukat olsun, akademisyen olsun, hakim, savcı olsun fark etmez. Buna dair bir açıklama getirmeye çalışmak hakikaten çok çok zor. Yani neden böyle bir şey meydana geldi kısmı itibariyle, yani önceden hani işte iki binli yıllar öncesinde doksanlarda seksenlerde genelde herhangi bir politik bir operasyon yapılacağında daha çok medya kullanılırdı. Çünkü medyanın ciddi anlamda bir etkisi vardı. Ama hiçbir şekilde medyanın yaptığı bu karakter suikastı diyebileceğimiz, kişilik suikastı diyebileceğimiz veya operasyonel haberler çoğu zaman yargının işlemlerine konulmazdı. Yani kısa sürece konuşulur ve sonra unutulurdu. Ama geldiğimiz noktada artık bir şekilde bu tür operasyonlar, siyasi operasyonlar veya politik alandaki manevralar medya eliyle değil veya işte farklı bir alanlarda değil, doğrudan yargının eliyle yapılıyor. Yani daha öncesinde bu tür iddialar bırakın soruşturmaya konulmasını da soruşma, ya bırakın tutuklamaya ve gözaltına konulmayı, soruşturma dahi açılmazdı bu tür şeyler için olarak. Yani medyada duyum duyum olarak yayınlanır, sonucunda elde edilmesi gereken hedefe ulaşılır ve kapatılırdı. Ama Akın Gürlek ve AK Parti iktidarıyla beraber olayı öyle yüksek çatıya koydular ki bu tür e, asparagas şeyler artık başsavcılık eliyle, arıza mahkemesi başkanlıkları eliyle, Yargıtay eliyle yapılır hale geldi. Dolayısıyla bence burada konuşulması gereken şey bu tür operasyonlarda özellikle politik bir alanda sıkışma olduğunda ellerinde hazır bekletilen dosyalar var ki bu da o anlamda çok önemli bir dosya. Çünkü e, gözaltına alınan kişilere baktığımızda Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın e, eleştirdiği veya çok hani sempati duyduğu insanlar var. Dolayısıyla ciddi anlamda e, kamuoyunda tartışılacak. Bu tartışılırken neler unutulacak konusuna bakmak lazım. O yüzden Akın Gürlek orada E, yargısal bir faaliyetten ziyade e, iktidarın elini kuvvetlendiren, önünde herhangi bir engel varsa bunu ortadan kaldırmaya çalışan bir figür olarak bulunuyor. Yani bence olayı yargısal bir denetime tabi tutmak ve değerlendirmek mümkün değil. Zaten Mustafa Bey açıkladı. Şu andaki iddialarla yani kesinlikle birisinin ismini dahi soruşturmada geçirmek, onu ifade etmek, gözaltına almak mümkün değil. Yani bunun e, dediğim gibi
Savcı spoiler veriyor yani değil mi? Biraz öyle yani önceden kamuoyu oluşturuyor.
yani savcı spoiler veriyor muhtemelen, bilmiyorum. Yani kendisi tabii ne kadar muktedir orada ve ne kadar hakikaten deliller hareket ediyor, bunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ama e, Akın Gürlek geldikten sonra ve gelmeden önce daha doğrusu, yani Akın Gürlek'in belki kariyerini iki bin on dörde götürmek lazım. Ondan sonraki yükseliş, yükselişine baktığımızda hakikaten yani sürekli olarak anayasayı, yasaları, hukuku, teamülleri, yani ne kadar ahlaki kurallar da varsa onları aşarak ve onları ezerek hani bir yere gelen bir insan. Dolayısıyla kariyeri hukuki bir başarıdan değil, daha çok siyasilerle ve tırnak içerisinde delillerle kurmuş olduğu irtibatla e, açıklamak gerekiyor. Yani bu anlamda ben e, Akın Gürlek'in ismi geçen bir soruşturmayı hukuki bir değerlendirmeye tabi tutmanın hukuka saygısızlık olduğunu düşünüyorum. Bence bunu politik bir alanda değerlendirmek gerekiyor ki hukukun zaten siyasallaştığı, tüm hakim savcıların artık politik alanda e, faaliyette bulunduğu bir zeminde konuşuyoruz. E, belki bunu öyle değerlendirmek daha sağlıklı olur kanaatindeyim.
Evet. Şimdi yani tabii izleyicilerimiz yanlış anlamasın. Yani burada bahis oynayarak belki orada şikeye alet olmuş insanlar vardır, bilemeyiz. Ama şunu söylemeye çalışıyoruz. Yani e, usulde çok büyük hatalar var. Dolayısıyla bu kişiler belki gerçekten bu işlere karışsalar bile delil yetersizliğinden veya usulden dolayı bu işten kurtulacaklar. Yani dört dörtlük bir soruşturma yürütülmüyor. Yani bunu söylemeye çalışıyoruz. E, ve yargının da pratiklerine baktığımızda bu konuyu belki kendi P R'ının için veya bir politik amaç için kullan-, kullandıklarını görüyoruz. Bunu söylüyoruz. Bunun altını çizeyim yani özellikle. Çünkü izleyicilerimiz şunu diyebilir. Aa, herkes işte bahisten şikayet ediyor. Bunlar da gidip bahisçileri savunuyor falan. Hayır, öyle değil. Gerçekten de bu soruşturmalar usulüne göre yürütülsün. Kanun varsa kanuna göre, değilse ne yapmaları gerekiyorsa öyle yapsınlar ve yani böyle açık kaynaklardan topladıkları verilerle işte toplu gözaltılar o kişilerin ancak mağdur sıfatı almalarına sebep olur. Bunu da söylemiş olayım.